Düğmeye ilk kim basacak? Emma sen ol. Mavi kutunun içinde oturuyorum. Bu yüzden umarım mavi düğme beni hayal kırıklığına uğratmaz. Emma çok üzgünüm ama başa çıkman gerekecek. Bu bir sürü tavuk bacağı. Onlar çok iğrençler. Onları korku filmleri çekerken kullanırdım mesela. Emma üzgünüm ama başka seçeneğim yok. Ay peki ya. Bu tavuk pençeleriyle ne yapacağım? Nasıl yani ne? Ye. Yemek mi? Kabus. Daha önce başıma daha kötü bir şey gelmemişti. Ay, şu anda baktığımdan kusacağım. Mücadeleye devam edelim.
Hmm.
Mavi düğmeli şanssız ne demek, ben şanslı olmalıyım. Gerçekten de öyle Miranda, tebrikler. Bir sürü kocaman iştah açıcı burger alıyorsun. Ah ben de kendim isterdim bu lezzetli yemeklerden. Afiyet olsun. Vay canına, ne kadar havalı, lezzetli öğle yemeği yiyebilirim. Mutluluk için başka neye ihtiyacım var ki? Teşekkürler sunucu bey. Bu burgerler o kadar lezzetli ki duramıyorum. Bu yüzden onların hepsini yemek istiyorum.
Yeah!
Diyet falan umurumda değil. Zaten çok güzelim. Ah, ne kadar da lezzetli. Bayıldım. Yumuşacık ekmekler. Ay, sanırım bu kadar fazla yememeliydim. Şimdi hareket edemiyorum bile. Sonunda tavuk pençeleriyle neler yapabileceğimi anladım. Cadılardan onlardan iksir hazırladığını duydum. Muhtemelen bunu yapacağım. Sanırım iyi olacak. Çocukluğumdan beri cadı olmayı hayal etmiştim ve sonunda hayallerim gerçekleşti. Gerek olan tek şey iksirimin nasıl çalıştığını kontrol etmek. Mükemmel oldu. Sunucu Bey test konusu olacak.
Yummy.
Oh bir kadeh. Burgerden sonra gerçekten susadım.
Yeah!
Aa, neler oluyor bana? Aa, ne oldu? Neden bu kadar kocaman var burada? Ben neden böyle küçüğüm? İşe yaradı. İşte hak ettiğiniz de bu sunucu bey. Çiğ tavuk pençelerini kutuya nasıl atacağınızı bileceksiniz. Sen ne yaptın? Beni geri döndür. Ben bu kadar küçük olmak istemiyorum. Aslında ben de küçük olmak isterdim.
Oh my God.
E neden susuyorsun? Gerçekten benim iksirime ihtiyacın var. Oh, Oley, şimdi yine ince ve güzelim. Teşekkürler Emma.
Bu sefer ilk kim olacak? Emma hadi sen.
Bu turda seçimim kırmızı düğme olacak.
Harika, çünkü arkasında aynı kırmızı çilek reçeli saklanıyor. Dünyadaki tüm insanlar reçele bayılır. Çünkü çok tatlıdır ve çok lezzetlidir. Emma hadi başını koru, reçel geliyor.
Aa, bu ne böyle? Aa, sanırım çok çok lezzetli bir şey. Hmm. Bu çilek reçeli. Ona bayılırım resmen. Biliyor musunuz reçelden daha havalı ne olabilir? Çileklerin kendileri tabii ki. İyi ki bu reçelde bir sürü var. Tadına bakalım. Çok nefis. Ah, ne kadar lezzetli. Sonunda ben de şanslı oldum.
Emma adına çok mutluyum. Miranda, şimdi sen düğmeye basacaksın.
Geçen sefer mavi düğmeyle şanslıydım. Umarım şimdi de olurum.
Miranda, bu sefer tüm maymunların ikramlarını alacaksın. Yani muz. Umarım onları seversin.
Hepsi bu mu? Bir tanecik mi? Onlardan bir sürü olacağını sanmıştım.
Tabii ki bir muz yemek mümkün mü? Bunun için bir sürüsüne ihtiyacın var.
Çok fazla ama ay! Aa, dikkatli olun. Öldürmek mi istiyorsunuz beni? Artık muz yiyebilirim.
Ve hepsi bu kadar değil. Son muzu unutmuşum.
Hey! Dikkatli ol, acıttı ama. Yani aslında sizinle neden konuşuyorum ki? Muzlarımı yiyebilirim.
Hey, belki daha dikkatli yemelisin. Miranda, burada senin için çöplük değil. Hayır, kabuklarını yanında topla. Hayır, yeter. Bir tane vuracaksın bana. Oh, geçti. İyi ki bana gelmiyorlar. Ay! Emma zombi oldu, yardım edin. Neler oluyor? Aa, korkunç.
Oh my God. Sanırım çilek reçeliyle harika bir şaka buldum.
Bu turda başlayan Miranda olacak.
Sarı düğmenin arkasında ne olduğunu bilmek istiyorum.
Fena bir seçim değil. Sarı düğmenin arkasında taze ve çok tatlı bal saklanıyor. Önce ben denemeliyim tabii.
Hmm, çok lezzetli. Miranda kesinlikle hayal kırıklığına uğramayacak.
Ay, bu ne böyle? Bu çok çok yapışkan bir şey ve iğrenç. Doğrudan vücuduma yayılıyor. Ah! Anladım, bu bal. Ne kadar havalı. Sanırım balı seven sadece ben değilim. Aa, bu kanatlı yaratıklar da seviyor. Çıkın buradan. Aa.
Garip. Miranda düğmeye tekrar bastı. Sakıncası yok çünkü pamuk yününü dökmek çok hoş. Hadi Miranda sadece pamuk yünü istemiyor, noodle da istiyor. Bu senin için yeterli değil mi? O zaman tüm bunlara biraz süt eklememiz gerekecek. Peki Miranda, tüm bu güzellikleri alacaksın. Hazır mısın?
Bu ne böyle? Hayır, bal yeterliydi ama neden bu kadar kötü şeylere ihtiyacım olsun ki? Şimdi balımı yalayamıyorum bile. Çünkü tamamı pamuk yünü ve noodle'la kaplı.
Daha hepsi değil. Süt en güzeli olacak.
Evet, sadece süt yeterli değildi. Sanırım arılar beni yıprattı. Kendimi pamuktan temizleyecek gücüm bile yok.
O zaman mücadeleye devam edebilirim. Ama şimdi düğmeye sen basacaksın.
Umarım kırmızı beni hayal kırıklığına uğratmaz.
Ay, bu seçim boşunaydı. Çünkü şimdi kafana çok şey düşecek. Canlı kerevitler olacak. Ha, korkunçlar. Ha, ve ayrıca pençeleri çok acıtıyor. Ama üzgünüm ama kurallar böyle.
Aa, ah hayır, çıkarın şunu üzerimden. Neden hareket ediyorlar? Bunlar kerevit mi? Aa, hayır, üzerimde oturuyorlar. Kurtarın lütfen, yalvarırım. Beni yemek istiyorlar. Aa, Allah, yaşıyorlar ve iğrençler. Yardım edin lütfen, ölmek istemiyorum. <laughs> Onları kaldırın. Ay.
Vay canına, daha önce hiç kimse buradan kaçmamıştı. Görünüşe göre gerçekten çok korkunçmuş. Ama yine düğmeye ilk sen basacaksın. Hadi bakalım. Hey, uyuma yeter. Mücadele zamanı.
Ah, başladık mı? O zaman mavi düğmeyi istiyorum.
Şanssız kız. Çünkü şimdi sana bir akvaryum dolusu kokuşmuş yosun dökmek zorunda kalacağım. Bataklık gibi kokuyor. Iy.
Yani şimdi ben de mi böyle kokacağım? Neden böyle bir ceza veriyorsunuz bana? Parfümüm bile yok.
Evet, kesinlikle ihtiyacın olurdu. Neyse, berbat koku. Miranda, senin sıran.
Ama ben sarıyı seçeceğim.
Sanırım şimdi sana bir şey vermeliyim. Bazı eski çöpler. Ha, işte burada buldum. Miranda eklere göre cinin yaşadığı eski bir lambayı alacak.
Vay canına. Demek üç dileğimi yerine getirmek zorunda kalacak. Hadi lambayı bana verin. Sadece lambayı iyice ovalamanız gerekiyor. İşte böyle.
Vay canına, gerçekten de cinmiş.
Miranda'nın her üç dileğini yerine getirebilirim. Parayla başlayalım.
Tamamdır.
İşte bu. Şimdi çok zenginim. Burada ne kadar para var?
Böyle olmaz. Ben de dileklerimin yerine getirilmesini istiyorum. O yüzden lambayı bana ver. Ver buraya. O benim.
Vay canına, Aladdin'in lambasına benziyor. Siz ne yaptınız? O benim lambamdı ve benim cinim.
Ne oldu sana öyle?
Yardım et bana. Baksana ne yaptılar bana. Şimdi benden berbat kokuyor.
Burada tek bir çıkış yolu görüyorum. Kafalarında sadece deniz kızlarında yosun olabilir.
Ne? Kuyruğun nereden geldi? Ben deniz kızı değilim. Cin nereye gittin? Geri dön. Balık kuyruğumun olmasını istemiyorum. Yardım edin. Vay canına. Görünüşe göre cin her zaman o kadar da nazik değil. İyi ki bana bir sürü para vermiş. Şanslıyım. Ama olamaz, bu yeni iPhone. Bu hiç modern bir alete benzemiyor. Hmm, ne tanıdık bir koku. Bu çikolata. Afiyet olsun. Bu arada yeni iPhone'umu inceleyeceğim. Alo. Neden hiçbir şey duyamıyorum? Seni üzmek istemem ama o da çikolatalı. Şuna bak. Ne kadar lezzetli. Duramıyorum. Ama her şeyi yedin.
Yemeğimiz nerede? Görünüşe göre sadece benim porsiyonum yok. Benimkinin yerinde olması iyi bir şey. Bu Twix çok lezzetli görünüyor. Çıtır çıtır. Ben de aç kalmayı planlamıyorum yani. Chelsea, bana da bir şeker ver. Teşekkürler. Şimdi ondan daha fazlasını yapacağım. Bu tamamen farklı bir konu. Çok iyi. Çok fazla çikolatam var. Chelsea, ne istiyorsun? Paylaş. Hayır. Aç gözlü. Ama neyse, şimdi sana göstereceğim. Güle güle kızım. Artık tüm çikolata benim. Vay canına. Çikolatalı mısır. Patlamış mısır çok daha havalı görünüyor. Durması imkansız. Keşke onu ben alsaydım. Pekala, mısırımı yiyeceğim. Oldukça iyi. Pekala, geriye hiçbir şey kalmadı. Bir fikrim var. Ne yiyeceğimi biliyorum. Bu taneyi bir saksıya ekeceğim ve iyice sulayacağım. Vay canına, yeni mısır yetiştirdin. Bundan daha iyisini yapabilirim. Bunu burada bırakıp sulayacağım. Deprem! Benim mısır gevreğim hiç lezzetli görünmüyor. Benimkisi bir sanat eseri resmen. Çikolatalı cipslere bayılırım. Ağızda eriyorlar. Övünmeseydim bari. Umarım bu gevreklerin tadı hayal kırıklığına uğratmaz. Süt de çok daha iyi. Vay canına, altın kolye. Onu denemeliyiz. Benim de tabağımda bir şey var. Bu sahte ama. Şimdi onu gereken hale getireceğim. Sanırım bana yakıştı.
Ne küçük bir burger. Seninki gibi değil Emma. Sahip olduğumuzdan memnun kalmamız gerekecek. Bu kadar büyük bir burgere nasıl yaklaşacağımı bilmiyorum. Denemek isterdim. Ama hayır diyeceğini biliyordum. Sanırım yine sihirli değneğe ihtiyacım var. Böyle küçük burger istemiyorum. Vay canına, tatlı patates kızartmasını nasıl fark etmedim? Nefis. Mentos'u koladan daha severim. Üzgünüm ama o benim. Ne garip bir renk.
What?
Bu sıvı çikolata. Belki benim Mentos'um da sıra dışıdır. Çikolataya benziyor. Aynen. Keşke ona kola ile birleşebilseydim. Her zamanki gibi hayır diyeceğini biliyordum. O zaman benden bir sürpriz almaya hazırlan. Bu çok çirkin.
Oh, man!
Bu şekerlere bayılırım. Tatlı kahvaltımdan daha çekici görünüyorlar. Eminim onların tadı hiçbir şeyle kıyaslanamaz.
Oh, really?
Burada sadece birkaç tane var. Ve kedi maması gibi görünüyorlar. Sonuncusu ne yazık ki. Bana da versene Emma. Ben hayır söylemekten yoruldum. Ne yaptın sen? Başka seçeneğim yoktu. Bu gerçekten lezzetli. Harika. Güzel boncuklar. Benim de bir kolyem var. İçimden bir ses bana bunun çikolata olduğunu söylüyor. Doğru tahmin ettim. Umarım ben de şanslıyım. Çok acıtıyor. Bu gerçek bir kolye. Yani içinde değerli taşlar var. Vay canına, inciler. Çikolatadan daha iyi.
Erken seviniyorsun Emma. Bakalım şimdi ne yapacaksın? Neden benim kolyem kırıldı? Bilmiyorum. Bu beklenebilecek en kötü şey. Görüyorum ki bugün şanslı değilsin. Bak tazecik çileğim var. Çikolatayla mükemmel bir ikili olacak. İnanılmaz. Belki çikolata soğanımın tadını düzeltebilir. Hayır, bu çok acı ve iğrenç. Tek başıma acı çekmeyeceğim. Hadi Emma, derinden nefes al. Gözlerim doldu. Hiçbir şey göremiyorum. Harika. Öyleyse kaybolanları fark etmeyeceksin. Bunu yerine koy Chelsea. Yoksa şimdi göreceksin. Yine soğan mı? Nereden geldi bu? Afiyet olsun. Kıpırdamayın. Siz kimsiniz ve neden geldiniz? Ben doktorum. Bu mahkumun planlı muayenesi. Çantada ne var? Bakın. Belki ben sizi de iyileştirmeliyimdir. Oh, hayır.
Okay.
Tamam gidiyorum. Hastayı görüyorum zaten. O mu hasta? Güldürmeyin ya. Baksanıza sapasağlam. Alex sen hastasın. Ben mi? Aa, evet evet. Aa, kendimi çok kötü hissediyorum. Kalbim acıyor. Midem ağrıyor. Ne oluyor bana? Doktor! Evet gerçekten yardıma ihtiyacı var. İçeri gelin. Teşekkürler. Merhaba. Sonunda. Getirdin mi? Evet, bebeğini buldum. Eski güzel çift edip beni kurtardı. İşte. Al şunu. Çok tatlı. Ama bunu benim dostum değil, apçı. Onu uzaklaştır. Kedilere alerjim var. Of ya, şimdi ne kalınmaya başladım. Apçı. Ya şimdi kaşınıyorum. Aa! Görünüşe göre kedi kendine başka bir arkadaş bulmuş. O yaramazı yakalamaya gittim.
Ne var orada? Kımıldayan bir şey var. Demek bir yerlerde bir hayvan var. Düşündüğünüz gibi değil. Kızıl tüy, bir daha o kadar uzağa gitme. Üzgünüm, bir yanlış anlaşılma oldu. Ben eve gidiyorum. Of, bu doktorlar. Tüm kedilerin bu arkadaşını bulacağım. Kıpırdamayın. Selamlar, temizliğe geldim. Sizi incelemem gerekiyor. Sanırım her şey yolunda. Ama burada bir şeyler yanlış. Tabii ya, kovanın içinde ne olduğunu gösterin. Kovada mı? Siz ne diyorsunuz? Yani bakın burası ne kadar kirli. Bırakın geçeyim. Bırakın. Sadece dikkatli ol. Sence bu kadar mı? Seni henüz incelemedim. Temizlikçi kadın. Alex merhaba. Çabuk bak. Sanırım arkadaşını buldum. Bu sefer onu kovaya taşımak zorunda kaldım. Bu altın bebekler senin mi? Al şunu. Altın mı? Bu bir balık. Tabii ki benim dostum değil. Böyle bağırma. Hayır, her şeyi döktüm. Acilen bir şeyler yapmamız gerekiyor. Balıklar, üzgünüm ama başka seçeneğim yok. Hazır. Burada neler oluyor? Çığlıklar duydum. Alex, neyin var senin? Üzgünüm, sadece karnım ağrıyor. Of, neden hemen söylemedin? Hadi gidelim buradan. Bu biraz utanç verici oldu. Oh, geçti. Vay canına. Oradaki balıklar çok rahatlar. Arkadaşımı ne zaman bulacak? Onu çok özlüyorum. Artık kimseyi içeri almayacağım ki ya. Görürsünüz siz. Ups. Merhaba, tamirat yapıyorum. Gördün mü, alet dolu çantamı bile getirdim. İçeride ne olduğunu gösterin. Kolay. İhtiyacım olan her şey burada. Gerçekten. Hmm. Tabii ya. Buradayken bana yardım edebilir misiniz? Sandalyemin bacağı kırıldı da. Tabii. Burada en sıradan bant bana yardımcı olacak. Bundan daha güvenli bir şey yok. Ee, emin misiniz? Tamam.
Oh man!
Benimle gelin. Orada neyin kırıldığını göstereceğim. Neredeyse hedefteyim.
Aa, sanırım bundan sonrasını kendim halledebilirim. Daha bitmedi. Bu hücrede bir sorunumuz var. Burada hiç ışık yok. Ampulü asmanız gerekiyor. Bence yapabilirsiniz. İşte buyurun.
Let's go.
Evet, tamam anladım. Alex, hücreni temizlemek ister misin? Tozu temizlemen gerekiyor. Sanırım burada bir delik açmamız gerekiyor. Onu nereye yapalım? Sanırım çekiç iyi olacak. Aa, hayır bu değil. Matkaba ihtiyacımız var. İş değişince her şey kesinlikle işe yarayacak. Hadi bakalım.
Bu ne? Neden bu kadar gürültülü?
Sakin ol. Sadece tamirat devam ediyor. Delik hazır. Geriye kalan en önemli şey evcil hayvanı oraya sokmak. Umarım domuzcuk Alex'in bahsettiği arkadaşıdır.
Bu ne böyle? Dostuma ne oldu? Of!
Alex sorun ne? Nasılsın? Ne oldu? Bu kadar korkunç ne gördüğünü merak ediyorum. Bu ne ya? Köpek kulakları olan bir domuz mu? Of of. Görünüşe göre domuz yavrusu tam olarak dostu değilmiş. Aramaya devam edeceğim. Ups. Çok pis kokuyor. Ayakkabılarımı yıkamam zamanı geldi. Sessiz olun. Bebek uyuyor. Buraya babamızla buluşmaya geldik. Kıpırdamayın. Önce tanıdık olduğunuzu kanıtlayın. İşte fotoğrafımız. Oo, o zaman sorun yok. Bebekle oynayabilir miyim? Buna gerek yok. Uyuyor. O zaman tamam.
Okay.
İçeri gelin.
Sevgili dostum.
Alex, yine buradayım. Sen beni hatırlamadın mı? Benim Mila. Bu sefer sana kesinlikle dostunu getirdim. Şuna bak. Bu o değil mi?
Bebeğim, dostum. Sonunda seni gördüm. Buraya gel tatlım. Ne kadar özlediğimi bir bilsen.
Bebeğin için bir hediyem var. İşte. Burada neler oluyor? Mila, bu fazla artık. Ama sonunda seni yakaladım. Şimdi Alex'in olduğu yerde oturacaksın. Tamam mı? Yalvarıyorum acıyın. Benim suçum değil. En iyisini istedim. Korkunç. Gerçekten hapiste miyim? Yalvarıyorum bırakın beni. Please. Hayır. İyi eğlenceler güvercinler.
Hayır, kurtarın, yardım edin.